İnsan 20'sinde ne yaşadıysa 40'ında da onu yaşıyormuş. Ulan hiç mi değişmez bir insanın hayatı? Yo, benim hayatım çok mu değişti diyorsunuz? Bırakın şimdi okulu bitirdim, işe girdim, evlendim, çocuk yaptım falan filan. Bunlardan bahsetmiyorum. Hayatın sana temas ettiği anlardan, hayatla senin aranda sadece size özel olan bağlamdan bahsediyorum. 20'sinde dinlediğim bir şarkının 40'ında da dinlerken aynı şarkıyı benzer duygular yaşatmasından bahsediyorum. Değişmiyoruz valla. Öz hep aynı kalıyor. Yaptıklarımız değişiyor, yediğimiz içtiğimiz şeyler değişiyor. Okuduklarımız, sevdiklerimiz, sevenlerimiz, arkadaşlarımız değişiyor, alışkanlıklarımız değişiyor ve hatta bu alışkanlıklarımız üzerinde şekillenen yeni davranış biçimlerimiz değişiyor. Ama biz değişmiyoruz. Hayat. Hayat sanki bize 20'sinde bir maske takıyor ve o maskeyi ömrümüzün sonuna kadar çıkaramıyoruz. Bize verilen rolleri yaşıyoruz. Bizi çevreleyen hayat akışı içerisinde dünya değişirken, insan değil, insanlık değişirken biz değişmiyoruz. Bizi sarıp sarmalayan olaylar döngüsü kendini sürekli değiştirirken biz sanki birbirine paralel iki aynanın ortasında kalmış gibiyiz. Sonsuzluğa giden yansımaların kaçış noktasında değişmeyen suretimiz belirir hep. Gördüklerimiz değişir, belki gözlerimiz de değişir. Gözlerimizin çevresindeki kırışıklıklar da artar zamanla ama o bakış, o bakışlar hiç değişmez. Eski fotoğraflardaki o bakışlar. Değişmeyen değişimin kendisiymişim aslında. Kırkında anladım. Var olma çabaları içerisinde geçip giden yıllar. Şimdilerde bu çabalarımı kıçı kırık birkaç YouTube videosu ile göstermeye çalışıyorum. İletişim. Şu an İzmir'deyiz. Arkadaşlarla birlikte Karşıyaka'dan Alsancak'a doğru gidiyoruz. Harika bir hava var. Herkese selamlar, saygılar diliyorum. Görmek isterseniz Dinlemek isterseniz buradayım. Kendimi tatmin ediyorum. Gerçek arkadaşları ayırt ederek söylüyorum. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, çok umurumda değil açıkçası. Yalnızlık. Kaliteli bir tek başınalığı yüzeysel arkadaşlıklara tercih ederim doğrusu. Öyle de yaptım yıllarca. Sahici samimiyet ve içtenlik ayakta tutar arkadaşlığı, dostluğu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.